Sayın kursiyerler, 69. ünitemize hoş geldiniz. Bu bölümde e-mail, mektuplar ve internet konularını işleyeceğiz. Evet, ilk olarak arkadaşlar e-mail ve mektuplar var. Bunlara bakalım. Bununla ilgili kelimeler. Have you checked your messages today? Bugün mesajlarınızı kontrol ettiniz mi? No, I haven't got Wi-Fi or the internet where I am staying. Hayır, kaldığım yerde Wi-Fi veya internet yok. What's your email address? It's lucy@gmail.com. Bir daha okuyorum arkadaşlar. It's lucy@gmail.com. Can you email the documents to me, please? Bana dokümanları e-mail ile gönderebilir misin lütfen? Oh, but I have already sent them by post. Ama onları zaten postayla gönderdim. Oh no, the post is very slow here. Posta burada çok yavaş. And letters often get lost. Ve mektuplar sık sık kayboluyor. Have you received Donna's email? Donna'nın e-mailini aldın mı? Yes, I have. I will reply this evening. Evet aldım. Bu akşam cevap vereceğim. Reply cevap vermek. Receive almak. Get lost kaybolmak. Send it by post. Postayla göndermek. E-mail, e-mail ile göndermek. E-mail adresi. İnternet mesajlarını kontrol etmek. Yani e-maillerine bakmak, e-maillerini kontrol etmek. Evet, e-mail kelimesi arkadaşlar electronic mail'dan geliyor. E-mail hem bir isimdir hem de e-mail ile göndermek anlamına geliyor. Email means something diyebiliyoruz. Check, kontrol etmek, bakmak. Message, mesaj. E-mail yerine daha ziyade mesaj diyorlar arkadaşlar. The internet, okunuşuna dikkat edin arkadaşlar. Bir kere başında the var. Artı internet diye okumuyoruz. Internet diye okuyoruz. T'yi okumuyoruz arkadaşlar. T. Internet. I saw it on the internet. İnternette gördüm. Send, göndermek. Post, postayla göndermek. Send by post, bir şeyi postayla göndermek veya sadece post diye de söyleyebiliriz. Yani fiil olarak arkadaşlar. Letter, Letter mektup demektir. Get lost kaybolmak. Receive almak. Bu formal bir kelime. Get de diyebilirsiniz. Get my email, your email. Reply to somebody birine cevap vermek. Bunun isim hali de arkadaşlar, yani cevap yanıt da reply'dır. Zaten e-maillerde arkadaşlar birisine cevap verirken RE ile başlar, iki nokta üst üstüne konur. Onun açılımı reply'dır arkadaşlar. Evet, e-mail adresimizi nasıl söylüyoruz? Evet, şöyle söylüyoruz arkadaşlar. Bir kere at işareti var. A'nın şapkalı A, biraz daha kuyruklu böyle. Ona at diyoruz arkadaşlar. At. Artı noktaya dot diyoruz. Dot com. Com değil arkadaşlar, com diyoruz. Company'den. We say joe.c@gmail.com. Evet, şimdi alıştırmalarımız var. Bir kelime doğru değil. Bunun üzerini çizeceğiz. Send a letter. Bir mektup gönderebilirsiniz. Send a message, mesaj gönderebilirsiniz ama posta gönderemezsiniz arkadaşlar. Send a post diye bir şey olmaz. Get, almak. Get a message, evet. Send a message göndermek olur. Mesaj almak veya göndermek olur ama reply to olur arkadaşlar. Bu nedenle bu olmaz. Reply a message olmaz. Reply to a message veya reply to somebody. Birine veya bir şeye cevap. İşte bakın geldi. Reply to the internet. İnternete cevap veremezsiniz. Bunu hemen silelim. Reply to a letter. Reply to an email. Bir mektuba cevap vermek veya e-mail'e cevap vermek. Send something by post. Bir şeyi postayla göndermek tamam. Bir şeyi e-mail ile göndermek by email, o da tamam. Send something by document. Bir şeyi belgeyle göndermek olmaz. Belge gönderilir. Bir vasıta değildir. Document. Check your emails olur. E-maillerini kontrol et. Check your messages de olur. Evet, check a reply olmaz. Bir cevabı kontrol et. Get a letter, mektup almak. Get a message, mesaj almak. Get the internet olmaz arkadaşlar. Bunu siliyoruz.
Evet. İkinci alıştırmamızda cümlelerde bir kelime yok, eksik. Bu nereye gidecek ve nedir bu kelime? Sağ tarafa yazacağız arkadaşlar. I got an email from Louisa this morning. Bu sabah Louisa'dan bir e-mail aldım. Evet. İlk şeyimize bakalım. Did you... Evet, buraya gelmesi lazım arkadaşlar. Çünkü yüklemimiz yok. Did you I sent you yesterday? Evet, dün sana gönderdiğim e-maili aldın mı diyeceğiz. Receive. Did you receive the email I sent you yesterday? Dün sana gönderdiğim e-maili aldın mı? The letter. Evet, burada kaybolmak diyeceğiz. Mektup kayboldu, postada hiç gelmedi bana. Got lost. Have you to Juan's letter yet? Juan'ın mektubuna daha cevap vermedin mi diyeceğiz. Yine fiil arkadaşlar. Eylem. Have you replied to Juan's letter yet? I can't email you. Sana e-mail gönderemiyorum. Because I am not. Evet, burada online değilim. İnternette değilim diyeceğiz. On the internet here. Burada internet bağlantım yok. My email address is Jamie. Evet, at'i unutmuş burada. At gmail.com. Could you? Evet arkadaşlar, burada bana iki şey olabilir aslında baktığımız zaman. Could you send me olur. Could you send me the information please? Veya could you email me the information please? Bana gönderebilir misiniz bilgiyi? Veya bana e-mail ile gönderebilir misiniz? I need to, çıkmadan önce e-mailleri ne yaparsınız? Check edersiniz, kontrol edersiniz. Check my emails before I go out. Did you give Zach the letter or send it by? Zach'e mektubu verdin mi? Yoksa onu postayla mı gönderdin? Or send it by post? Email me. Bana e-mail gönderin at sue1@gmail, burada dot'ı unutmuş arkadaşlar, nokta com'u, .com, nokta com.
Evet, devam ediyoruz. Hi Aaron, have you checked your messages this morning? Bu sabah mesajlarını kontrol ettin mi? Yes, I have. Malu bana bir e-mail göndermiş diyeceğiz. Sent me an email with some documents from our lawyer. Avukatımızdan gelen bazı belgeleri bana e-mail olarak göndermiş Malu. Oh, I thought the lawyer sent you a letter with the documents, not an email. Ben avukatın sana e-mail değil de <clears throat> belgelerle birlikte bir mektup gönderdiğini sanıyordum. I didn't get them. Onları almadım mektubu. I think they got lost in the post. Lost in the post. Sanırım onlar postada kayboldu. Did you <clears throat> receive veya get the email I sent you last night? Dün akşam sana gönderdiğim e-mail aldın mı? Yes, I am sorry, I haven't had time to. Evet, üzgünüm. Henüz cevap vermeye zamanım olmadı. Reply yet. I emailed the information to Jesse. Bilgiyi Jesse'ye gönderdim. But I haven't had a, ama henüz bir cevap almadım. Reply yet. Burada da isim olarak kullandık. Bir üstte fiil olarak kullandık. Burada da isim. Henüz bir cevap almadım. He is camping this week. Bu hafta kamp yapıyor. So he probably isn't. Bu nedenle de muhtemelen internete bağlı değil diyeceğiz. On the internet. On the internet. Evet, devam edelim. Evet, the internet. İnternet. Stay safe online. Evet, çevrim içinde güvende kalın. Online'ı çevrim içi diye çevirdiler arkadaşlar Türkçe'ye. Stay safe, güvende kalmak. When you shop online, evet, online internette alışveriş yaptığınız zaman only use websites which you know or recognize. Sadece bildiğiniz veya tanıdığınız, recognize tanımak demek, web sitelerini kullanın. If you If you get an email with a link in it, eğer içinde bir bağlantı olan bir e-mail alırsanız, evet arkadaşlar, link dediğimiz bağlantı işte altı çizili, click yazar, üzerine işte tıklayın yazar. Don't click on it. Sakın üzerine kliklemeyin, tıklamayın. If you don't know the person who sent it. Eğer size bunu gönderen kişiyi tanımıyorsanız sakın bu linkin üzerine tıklamayın diyor. Don't click on it. It could contain a virus. Bu e-mailde bir virüs olabilir. E-mail bir virüs içerebilir. Contain içermek, a virus virüs. Make sure your children are safe online. Çocuklarınızın internette güvende olduklarından emin olun. Only let them go online and search for information and look at blogs and videos when you are at home with them. Onların internete girmesine, bilgi aramasına, bloglara ve videolara bakmasına sadece siz onlarla evdeyken izin verin. Evet, let them izin vermek, go online, internete bağlanmak, search for, aramak, look at blogs, işte yazı web siteleri, bloglar, videos, videos. Evet. Never tell anybody your passwords. Şifrelerinizi asla hiç kimseye söylemeyin. Evet, şimdi sağ taraftaki kelimelerimiz. Online çevrim içi dedik. Yani internette olmak. İnternete bağlı olmak. Shop online, internette alışveriş yapmak. Website, web sitesi. Veya kısaca arkadaşlar site diyoruz. Site. Recognize, tanımak. Contain, içermek. Contain. The website contains the information you need. Web sitesi ihtiyacınız olan bilgiyi içeriyor, kapsıyor, var. Virus, virüs. Search veya search for something. Bir şeyi internette aramak. Blog. Evet, blog kişisel günlük arkadaşlar veya yazılar. Video, video. Password, şifre.
Evet, circle the words which contain the same vowel, such as in buy, write and wine. I, evet, I harfini arayacağız. Link'te yok. Like var. Website, evet, site. Contain yok. Video yok. Virus var. Virus. Recognize var. Click yok. Online. Line'da var. Aynı. Evet, anlam aynı mı farklı mı diye soruyor arkadaşlar 5'te. Click on something, bir şeyin üzerine tıklamak. Search for something, bir şeyi aramak. İkisi bambaşka şeyler. A website, a site aynı şeyler. Same. Search for something, look for something. Aynı, same. Aramak, bir şey aramak. A video, a blog. Birisi yazı, biri video. Farklı. Recognize somebody, meet somebody. Recognize birisini tanımak, meet somebody birisiyle tanışmak. Birisiyle tanışmadığınızda onu nasıl tanıyabilirsiniz? Different. Contain something, click on something. Bir şeyi içermek, bir şeyin üzerine tıklamak farklı. Password, passport. Birisi şifre, birisi pasaport. Different. A link, bir link, bağlantı. A virus, bir virüs. Tabii ki farklı. Online veya on the internet. İkisi de aynı, çevrim içi veya internette, internete bağlı olmak same. Evet, şimdi kutucuktaki kelimelerle dolduracağız ve sağ tarafta da kendimizle ilgili bilgiler vereceğiz. What kinds of things do you buy online? İnternette ne tür şeyler alırsınız, satın alırsınız? Cevap vermiş, mostly books and things for the house. Çoğunlukla kitap alırım ve ev eşyaları alırım. Ev için eşyalar alırım. Do you watch many videos on YouTube? YouTube'da çok video seyreder misin? Yes. Do you ever tell people your passwords? İnsanlara hiç şifrelerini söyler misin? Never, asla. Have you ever written a blog? Hiçbir kişisel günlük yazdın mı? İnternette blog yazdın mı? Yes. Which websites? Hangi web sitelerini çok kullanıyorsun?
İşte Google, Google yazalım. Google, YouTube, Facebook, Twitter vesaire. Has your computer or tablet ever had a virus? Bilgisayarınızda veya tabletinizde hiç virüs bulaştı mı? Yes. Bulaştı tabii ki. Do you use Google to search for information on the internet? İnternette bilgi aramak için Google'u kullanıyor musunuz? Yes, evet. Kim kullanmıyor ki? Do you click on a link if you don't recognize the person who sent you the email? Eğer size e-maili gönderen kişiyi tanımıyorsanız link üzerine, yani bağlantı üzerine tıklıyor musunuz? Cevap hayır. No. What do you do if you think an email contains a virus? Bir e-mailin virüs içerdiğini düşünüyorsanız ne yapıyorsunuz? Just delete it. Onu siliyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.